Aracımız iki bin sekiz Toyota Yaris bir üç sol benzinli M M T otomatik. Bunun debriyaj aktivatörünü sökeceğiz. Yani bunda debriyaj motoru, debriyaj robotu diyenler de var. Fark etmez, anlaşılıyor. Öncelikle şu hava giriş hortumunu alacağız. Cıvatalarını sökmek için on iki lokma biraz güçlü olmasında fayda var. Ben daha önceden video uzamasın diye soketleri ayırmıştım. Bu konum sensörü soketi. Şurada motor, e, soketi. Şu tabla bir cıvatasını çıkarmıştım. Şurada sadece iç tarafta üç tane ve şurada on iki cıvata var. Bunları gevşeteceğiz. Şöyle cıvatalar çıkıyor. Burada üç tane, dört tane toplam cıvatamız çıktı. Sonra şu aktivatörü bakın oynuyor rahatlıkla. Arkaya doğru, arkaya doğru iterekten bir boşluk bula-, bulacağız. Ve çıktı. Gördüğünüz gibi şöyle bir şey. Bunun daha önce şu motorunu değiştirmiştik. Ee, şimdi içinde bilye ve burçlarını değiştireceğiz. eBay'dan siparişini verdim. Geldi. Bakalım. Açalım içini görelim. Videonun devamını içeride çekeceğiz.